Arda profil dolu. Carlos'u yiyecekler. Yedir yedi. Camdan giremedim. Karşı tarafta Arda. Gelebilirsen buraya bir ihtimal.
Oh.
Gelemiyor musun?
Şu an gelemiyorum bir dakika.
Tamam ben, ben iyiyim. Arka taraftan atlayıp deneyebilirsin. Karı ben alabilir miyim? Gördüm adam. Aha burada Arda. Yana geçer mi bu?
Bak, burada var bak.
Aşağı atlattırmasana. Ay bana çok güzel döndü ya. Rushlayacaklar Arda. Şuraya gir.
Aşağı.
Geliyorlar. Geliyorlar reis. Bak oraya bak oraya. Yamult onu Haydır abi. Geliyorlar. Dön ona.
Allah, ne ara geldi?
Arda. <laughs> Hayırlı olsun. <laughs> Ses vermesem şurada dursun.
Yedi ki buraya.
<laughs> Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Alo. Kanka ne yapıyorsun? Arda yumrukladılar, beni öldürmediler. İşte o yüzden bak Enes'te de bunu yaşıyor. Bunlar oynuyor oyunu ama düşmanı patır kütür ölümüne çektikleri için gözlerine bir yumruk yiyorlar.
Ne yapayım Emin abi ya? Orada ölürdük ki.
Şuraya inelim mi?
Ya olsun, karşı yarışırız illa. O içinde.
Adam ya, erkek ya.
Of erkek ya.
Ben yetişemeyeceğim büyük ihtimalle ama araba bulurum herhalde.
Nerede lan bu? Ha, buradayım.
Buggy buldum. Şu buggy yesem ölür müyüm?
Anam adamlara bak. Arda dur lan.
Helal Emin abi, iyi oyuncusun sen.
Allah yeğenim. Of.
Helal olsun Emin abi.
Çok vurdum.
Motorla bir girişim oldu Emin abi.
Tamam buraya gir. İşaretime gir. Ay bak doğru. Arda burada adam. Burada değil şurada. İşaretimde. Gel buraya buraya gel. Gir ki şeyi tapınağın içerisine.
Ha, burası boş mu içerisi?
Bura boş. Bura boş da şu karşı taraf dolu. Arda bunlar rushlarlarsa bende mermi yok.
Abi biz onun içinde mermi buldum valla.
Ve bura üç. iki de üç olmuşlar Arda da.
Ben senin yanına doğru geçeyim de şuradan.
Gel Arda gel. Şeye çıkak. Yukarıya doğru çıkak. Da yetişemek de oraya da.
Emin abi bir kaçışımız oldu.
Kaç değil de mermi mermi hiçbir şey yok. Bir bayılsak can toparlayamayacağız.
Emin abi karşında şöyle bir iki tane düşman olsa nasıl vurursun ki bunları? Baksana şunlara.
Adımızı da İrem suyla e, Cansu yapsaydık Arda.
Enteresan bir konuşmalar oluyor beş on dakikada. Farkında mısın?
<laughs> Adam bize bakıyor, adam bize bakıyor, adam bize bakıyor.
<laughs> Aa, nereden gördün de vurdun lan?
Baydım Emin abi.
La oğlum.
Gerçek bir Victor altı saat taşını bırakmaz.
<laughs> Chat mi dondu? Ben de chat dondu büyük bir ihtimalle bir dakika.
Yes.
Adamım.
Yes. Emin abi araba geldi.
Sol araba geldi.
Emin abi bir tık öldük gibi.
Evet.
Yo, ses vermezsek onlar bizi biliyor.
Heyecan yapma lan.
Oğlum sakin ol lan.
İyisin iyi Emin abi bak. Feneye. Bıyıklarına kurban. Şuradaki evde bakıyordu, sen görmedin herhalde, ben baydım ama. <laughs>
Görme, hiç görmedim ben. Buradan bir tık çıksak mı? Enerji var mı Arda su? Ha.
Yok Emin abi su. Emin abi buradan bir çıkışımız oldu şöyle.
Taktiğe geldiler. La sen ne kadar meraklısın öyle bir şeye. Gel buraya.
<laughs>
Aa taktiğe sıkıyorlar.
Taktim yorumsuz olup kaçmamız yok peki. Ne oldu Emin abi?
Yine Arda şeyleyin tuttu.
Emin abi öyle gidersen ölürsün ki.
Yo.
Bak şimdi Emin abi öleceksin.
Bakayım motor geldi. Durdu.
Şu an öldük mesela.
Ben giriyorum Emin abi, sen cevaba bak, tamam okey.
Tamam hadi.
Let's go. Let's go. Let's go.
Oğlum uzak vuruyor lan. Ben de geliyorum Arda.
Gir Emin abi, gir gir gir.
Ben bayıldım. Hadi ya. Hadi. Ha adam mı lan?
Let's go Emin abi.
Bedava. Ay çalamadım.
Yazık kafana.
Gel Emin abi gel, let's go.
Arda bir tane bandajım var. Bekle adam var.
Al bandaj atayım al. Al bismillah al. Yatıyor. Al.
Hı.
Evet Emin abi bu sefer galiba çıkışımız olmayacak.
Dur sus sus da ses dinleyek. Aldın onu adamım. Gel.
Aa bu yumruk atan bize. Anam. Yukarı basak Emin abi bir şey yapak.
Lan oğlum bir bandaj var lan. Geldim Arda. Arda bir motor mu baygın? Aha anam kurbanınız olayım. Arda öbür odaya geçiyorum ben. Aa burada burada. Orada Arda. İkiler öbürüne çok vurdum. Öbürüne çok vurdum. Öbürüne çok vurdum. Çek şundan. Çek şunu, şunu da çek, şunu çek.
Git.
Şunu da çek.
Git.
Şunu da çek.
Dur Emin abi silah alayım dur. Dur silah alayım.
Hadi lan öldüm.
Mermisi yok. Sen niye öldün Emin abi ya?
Çok gidiyor canım. Kilise vurmaz inşallah.
Niye gidiyor öyle? Aa fişek fişek fişek.
Çek var lan. O ne, bir şey daha geliyor.
Aa, fişek.
Tamam bu da iyi. Arda millet acından ölüyor. Hiç şey yok mu lan? Git mit.
Yok yok. Yok ya şurada bir yerde loot olacaktı. Bir şey var mı? Benim.
Abi nasıl görüyor bu beni? Gel Arda.
Şuna bak canının gidişine bak Emin abi. Emin abi bastılar bize. Bomba çekti bomba çekti.
H S yedi. Oğlum kırmızı bakıyor buraya.
Emin abi tut.
Orayı sal, orayı sal. Arda girecekler.
Buradan şöyle tutulmuyor muydu?
Kapıya bak. Kapıya bak.
Emin abi ben burada böyle tutacağım. Sen de oradan öyle tut tamam mı?
Tamam işte onu diyorum ya.
Aa altımız mı baygın? Yok altım.
Neyse kill killdir abi. Aha bir araba daha geliyor. Arda aşağı bak aşağı.
Adam kit basıyor.
Helal lan gladyatör orada. Tamam Arda çok Arda çok Arda çok. Loot'a bak.
Allah kit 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 kit. Aa kitlere bak Emin abi çık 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 yukarı çık.
Dur lan heyecan yapma.
Sana kit atayım kitin yoksa. Attım buraya kit.
Geldi.
İşte burada.
Tamam dur.
Lan.
Kendimize gerek. Bir dur abim. Yani no panik.
Wow. Onu bayarken de beni.
Gel bana doğru.
No panik Emin abi oradan bomba yiyeceksin gel buraya.
Gel buraya.
Kilise yoktur inşallah no panik Emin abi. Fişek var bizde de. Nasıl açacağım bilmiyorum.
Atmadığımız haliyle bu.
He. Atsak ne olur olabilir. Bütün herkes bize mi bomba atıyor? Bana mı öyle geliyor? <laughs> Allah'ım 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 Allah'ım. Ne oluyor ne oluyor ne oluyor?
E ne oluyor?
Ay ne oluyor be?
Anam. Anam. Arda Arda yetiş.
Tamam tamam.
Arda yetiş Arda yetiş. Arda yetiş. At oraya bombayı. Bombayı at oraya.
Bomba değil ki o smoke. Nereye gitti lan dayı o bomba?
Öbür taraftan geçti. Arda birinci şahıs. Arda bomba geliyor.
Emin abiciğim bomba geliyor Emin abiciğim.
Arda bomba geliyor. <laughs> Arda aşağı düştü. La tut kapıyı. Oğlum dışarıda çıkamıyorum. Kapıyı tut la Arda.
Kapı bende de.
Ananı avradına bomba geldi. Emin abi koş, Emin abi molotof at koş. Helal helal, çok iyisin Emin abi.
Sağ ol yeğenim.
Helal. Helal.
Adamsın. <laughs> Euzubillahimineşşeytanirracim.
Sakinliğini koru.
Ya Rabbim biz ne yaşıyoruz şurada yarım saat. Ula kırmızıdakiler duruyor mu lan?
Sakinliğini koru. Koru sakinliğini, evet.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Geri geliyorlar bunlar.
Sakinliğini koru. Sen orada yat Emin abi, yat orada. Molotof geliyor Emin abi bana.
Arda bak şeye, cama. Geldi.
Bir tane de bomba geliyor Emin abi.
Tamam gitti.
Emin abi vur. Helal.
Vurdum reis.
Helal.
Helal lan.
Vallahi çok iyisin.
Sağ ol yeğenim.
Helal olsun.
Dur. Heyecan yapma lan.
Helal olsun.
Oğlum sakin ol lan.
Geliyor. Hemen oynayak.
Yok heyecan yok.
Kitini bas.
Sen oyna. Bir tek oyna sen. Merdiven tut.
Anana avradını vurdum sandım Arda Arda. Helal helal helal.
Helal. Helal.
Tut Arda.
Helal olsun.
Adamsın.
Allah.
Lan lan lan.
Sen de basın.
<laughs> İpini kopardan geliyor ya.
Işığı gören geliyor.
Ya ışığı gören geliyor.
Ay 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 luta nereye bak.
Ulan Suriyeliler vatanını böyle savunmadı Arda.
Biziz biz. Lan sen ne güzel Twitter atıyorsun öyle.
Ay ne alaka ya.
Yokluk bir yandan belimizi büktü.
Gelen geçen bize basıyor. Daha adam olabilir ha şurada fightlıyorlardı onlar da en son.
Yeter ya. Kill de artmıyor. Yere düşüp duruyor hani.
Bu nasıl bir şey? Ne saçma bir şey döndü buraya.
A fişek kaldı bir de. Fişeği atmadığımız halde buydu. Atsan ne olurdu Allah.
Atsak, şuradaki ekipler bile buraya basardı atsak herhalde. Adamları vurduk Emin abi.
Acımızdan ölüyorduk. İyi, iyi kill topladın mı?
Gel Emin abi alana gidelim de bir fişek atak.
Hadi atalım.
Bir fişek atak böyle.
Hak ettik gel.
Hak ettik Allah. Bu araba Emin abi.
Öbür araba. Öbür araba. Bizden buraya kadar. Bu ne lan Arda? Arda kill var lan.
O ne lan, adam gözümün önünde öldü lan.
Gidip adama niye saldın ya? Baygın da benimki de.
Şurada öldü benimki.
Buradan mı bakıyor?
Ne yapalım ya?
Pınar ablam teşekkür ederim. Gaziantep'ten selamlar. Ee, iyi yayınlar. Bu nasıl fight? Sinema filmi gibi. Sen ne yapıyorsun? Aha Arda. Loot alıyor orada. Bir body yedi. Rozhok'tan biri çıkıp da bizi bitirme. Ben bayılırsam zaten direkt öleceğim. Alan mı ora?
Bizim şu fişek dayı gelsin de bir.
Değil. Değil değil. Yusufi. Yusuf ora alan değil. Hadi.
Headshot yedi, headshot yedi.
Benden de body yedi.
Body yedi. Benden de body yedi, headshot yedi.
Dayanla yanla yanla.
Oh, oh! Sakin, sakin. Hiç heyecan yok. Heyecan yok, relax.
Bu nereden sıkıyor? Ulan şunları girdirttirecek ya.
Aa, adam bak şuraya doğru çıkıyordu. Emin abi drop nerede bizim?
Drop geldi mi ki?
Geldi, geldi, geldi. Emin abi koş.
Geldim. Bir A V M. M K çıktı ulan, şansa bak. Al Groza'yı. Ha Arda önümüzdeki yerde lan.
Helal lan Yusuf'u çok şorya. Çabuk çabuk çabuk.
İşte çöküyorum şu an.
Gene iyi yaşadık Yusuf. Şu an niye böyle bizim şansımız gidiyor? Normalde ben şanslı bir adam.
Bronz olmasa öldüm.
Bunlar onlar herhalde, biliyor musun?
Aa, aynen. Bunlar. Emine abi bakıyorum da kim niye?
Nereden sıktıydık?
Selamünaleyküm usta.
Aleykümselam yeğenim gel.
Aa, adam bak şurada kafası gözüküyor.
Vur kafasına bakayım bir tane.
Gözükse vuracağım da. Emine abi buggy'yi böyle açıkta bıraktın. Şimdi buggy alacaklar.
Artık arabayla pek bir şeyimiz var mı? Yok.
Aa, o adam orada olsa aa bak buggy geçiyor.
Neredeydi?
Oradaydı da kaçmış oradan herhalde. Bu karşıya yüzmüş olmasın?
Ha?
Aa orada orada. Reis nereye gitti o?
İleri doğru açılıyor gel.
Suya mı daldı bu?
Gel gel. Bilmiyorum ki gel.
Arabaya bin, arabaya bin.
Kaldım bak bakayım.
Göremiyorum.
Ben de heşler, ben suyu göremiyorum. Suda yok mu? Lan buggy nereye gitti bu?
Göremiyorum Emine abi valla.
Gel Arda.
Sen arabayı al da ben şuradan bir kıyıya bakayım. E bu suya dalması lazım. Başka yapacak bir şey yok ki bunun.
Tatlı gözükelim, sert vuralım diye yap.
Aynen.
Arda su. Ben karşıya yüzüyorum. Koru ben.
Emin abi su. Ben de geliyorum. Emin abi hayatımızın en kötü hatasını mı yaptık? Ne yaptık?
Fazlalık buradaydı.
Ben karşıya geçsem.
Bir de buggy'yi nereye koymuş bu?
Ben karşıya geçsem Emin abi.
Ha geliyor. Geliyor Arda, arka geliyor arka. Tamam yandım ona. Arda gelecekler.
Tamam.
Nerede lan? Helal mi yabişko?
Çok yedi, çok yedi, çok yedi, çok yedi. Gel gel gel. Tara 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 şurayı tara. Aa onu var. Helal helal. Kaldır beni. Emin abi kaldır, alan geliyor.
Vur lan.
Aa bunlar yumruk atanlar bize Emin abi. Emin abi bir koş da vur bir poposun onun.
Arda arkadaşı geldi. Neyse gerek yok.
Tamam bir kaldı.
<laughs>
Emin abi atladım.
Dur bekle.
Hayır. Tamam tamam tamam. Şu an çok iyiyim. Emin abi oraya eğim koy. Ben geçeceğim. Oy oy.
Hmm, ne maçtı ama ya.
Oy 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 oy.
Abi Duo Squad daha güzel sarıyor ya. Vallahi billahi bak daha çok güzel geliyor bana. O şeyi e, kulübe içerisindeki yerim otuz sekiz puan verdi Arda. Arda'yla yargı K yirmi bir K. <laughs> Helal lan Arda.